Seyircilerin yoğun ilgi ve tezahüratı takım için ve ilk düdük başladı sevgili seyirciler. Başarılar diliyoruz. Alper. Evet, Arda'yla İnegölspor etkili olmaya çalışıyor ama orada Erdem fırsat vermedi. Yakın oynadılar. Tekrar Anıl. Ortası karambol ama Yusuf orada uzaklaştırıyor. Anıl'la geliyoruz. Anıl içeri kat etti. Arkadaşına pasını aktaramadı ama sağ tarafta Alper boş. Alper ceza sahasına girdi. Ortasını yaptı. Özcan savunma araya giriyor ama atağımız devam ediyor. O arada Alper. Alper aldı. Topu çekti. Kaybettik. Araya giren Erdem. Erdem topu söktü aldı. İbrahim. Atağımız sürüyor sevgili seyirciler. İbrahim ortaya. Nadir. Nadir'den seken top. Karşı karşıya ve gol! Oktay atıyor. bir sıfır öne geçiyoruz sevgili seyirciler. Nadir İbrahim'e güzel aradan bir pas denedi ama biraz uzağında kaldı. Erdem'in orada müdahalesi. Yusuf. Yusuf sıyırdı. Tekrar Okan ceza sahasında yerden sert bir pas o arada. Mete izin vermiyor. Son beş dakikada etkili olabilir miyiz? Ahmet'e iletti topunu. Ahmet ceza sahasında rakibiyle karşı karşıya baktı, yaptı ortasını. Ancak müdahalenin ardından top kornere çıkıyor. Güzel pas iletiyor arkadaşlarına. Ömer Faruk kaçırma düşüncesi. Ömer Faruk kaleciyle karşı karşıya ama Ömer Faruk'tan önce evet, Okan'ın ortası. Top Anıl'da kaldı. Anıl uzaklaştırmak istedi ama orada Yılmaz'ın hızlı gelmesi dahi oyuncunun pozisyonu. Hakem saatini kontrol etti ve maç bitiyor. Karaman Futbol Kulübü kendi evinde üç puanı hanesine yazdırıyor. Zor oldu ama